Sayın Başkanım, kaybettirmek üzere değil, kazanmak üzere yola çıkmışlar var burada. otuz bir Mart'ta hep beraber bu sandıkları patlatacağız ve bir Nisan'dan itibaren Altıeylül'de gerçek belediyeciliği göstereceğiz.
Bugün burada açacağımız ofisten herkes gelip projelerimizle ilgili detaylı bilgiler alabilir. iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz Balıkesir'ini dizayn edecek Mesut Eray kardeşimize hepinizden destek istiyoruz ve onu sandıktan en güçlü oyla çıkaracağımızdan eminiz. Bu ofisimiz, koordinasyon merkezimiz hayırlı uğurlu olsun. Herkese
Hayırlı uğurlu olsun.